Bebek Sonic, sonunda çok güzel bir tatile geldik. Burası acayip güzele benziyor.
Bence de Enes amca. Denize girmek için sabırsızlanıyorum.
Ben de. Hadi gel bakalım. Gidelim bir. Şu tarafta bak boş yerler var. Oralara gidip oturabiliriz. Denize oradan girebiliriz.
Kesinlikle. Hadi gel atlayalım Enes amca.
Hadi gel gel. Çok güzel deniz. Baksana berrakla. İçinde bir şeyler var ama anlamadım. Galiba oyun yerleri falan da var. Acayip iyi Bebek Sonic.
Bence de şurada bir yerde atlayalım mı?
Gel şu adaya yüzelim Bebek Sonic. Nasıl olur?
Uy çok iyi oldu Enes amca. Ondan sen git.
Tamam dur bakayım bir su nasılmış, şöyle bir bakayım. Şöyle aa iyi iyi ideal ya, birazcık soğuk hatta. Bu sıcacık günde çok iyi gelir valla. Sıcacık arkadaşlar ya. Orası da çok sıcak mı? Oturduğunuz yer kaç derece arkadaşlar? Bizim burası neredeyse otuz beş derece falan yanıyorum yani. Oralarda öyle mi arkadaşlar? Yorumlarda yazın bakalım. Hadi bir like atmayı da unutmayın. Hadi bakalım bir atlayayım ben şu havuza. Hop pardon havuza demişim, denize. Oy. Bebek Sonic çok güzel.
Vallahi lan çok güzel.
Vallahi oh vallahi gel birazcık aç, açılalım mı? Ne dersin ama çok derin ha, dikkat et.
Enes amca ben boğulurum böyle.
Tamam o zaman biraz bana doğru gel. Şöyle dikkat et. Gel gel gel. Uzaklaşma o kadar. Gel bu taraftan. Şöyle birazcık şuralara gidelim. Aa şurada bir yer daha var. Neyse oraya falan gitmeyiz herhalde Bebek Sonic.
Evet evet Enes amca ahtapot bile var.
Evet gel gel şu tarafa doğru yüzelim. Gel gel gel.
Hey hey durun durun. Oraya gitmek yasak. Buraya gelin.
Hı? Siz de kimsiniz? Buyurun, ne için geldiniz?
Oraya gitmek çok kötü olur sizin açınızdan. Ve yüzmeyi çok iyi biliyor musunuz?
Ee, ben iyi biliyorum.
Ben bir çok iyi bilmiyorum yani. No, azıcık biliyorum.
Maalesef o zaman gidemezsin. Bu deniz çok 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 hırçın bir denizdir. Kimse bunu böyle tutamaz. Boğulur gidersiniz, haberiniz olsun.
Ee, peki nasıl boğulmayız? Ee, biz boğulmadan o karşı adaya gitmek istiyoruz.
Evet ya, ben o karşıdaki hayvanları öldürmek istiyorum.
Sussan öyle de. Ee, yok yok öyle demek istemedi o.
Ne demek istedin tam olarak ha? Hayvanları mı öldüreceksin?
Yok yok abla şakacığına dedim. <laughs> Öyle abla güldü ya, gülsene birazcık. <laughs>
<laughs> Tamam o zaman. Denize girmek istiyorsanız ilk önce havuza biraz yüzmelisiniz.
Havuz mu? Ne havuzu? Bir dakika, ne havuzu? Aa, Bebek Sonic havuz varmış.
Ana ben havuz daha çok severim ne Enes amca. En azından boğulmuyoruz burada.
<laughs> Bebek Sonic ya. Gel bakalım o zaman havuza gir. Oo burası derinmiş Bebek Sonic. Allah! Bebek Sonic burası derinmiş.
Anam derinmiş lan burası, havuz gibi de değilmiş.
Evet. <laughs> İyi tamam. Burada herhalde alışırız Bebek Sonic. Böyle dalalım bak. O, ha, tamamdır. Güzel bak. Şu an alışabiliriz.
Evet, öyle alışmaya devam edin. Ben birazdan geliyorum.
Oo yeri var Bebek Sonic. Vay be, can kurtaran kız ne kadar tatlıydı, gördün mü?
Valla acayip tatlı bir kız da he. Enes amca bununla aşık olsana, bunu kendine aşık et.
Anam, ah, onu nasıl yapacağım Bebek Sonic? Büyücü müyüm ben? Nasıl yapayım onu?
Ya yapıyorsun ya hani kız da aşık oluyor, onu da yapsana.
Onu nasıl yapacağım baksana. Çok güzel, ne yapıyor orada? Televizyon izliyor. Gel Bebek Sonic onunla biraz konuşalım. Belki bana aşık olur.
E, bence de ya, gel bakalım aşık onu belki de.
Ya da dur dur dur. <gasps> Aklıma çok iyi bir şey geldi. Bebek Sonic, ben boğuluyormuşum gibi yapayım. Sonra gelsin bana suni teneffüs yapsın <tsk> diye.
<laughs> Ulan sen var ya çok şakacı Enes amca.
Çok iyi fikir değil mi?
Mükemmel fikir. Dur hocam sen bak ben bağ ben boğulayım benim yapsın.
Sana olmaz, sen küçüksün.
Enes amca ya hep sana oluyor.
Ben olacak tabii. Benim yaşımda çünkü. Senin yaşında mı?
Boğulum sen de oğlum.
Bak dur dur bak bak. Dur şimdi dışarı çıkacak. Ben boğulmaya yapıyorum, tamam mı?
Tamam hocam bundan sonrakinde bana olsun.
Tamam hadi ya, tamam. İlk önce bana koşuyorum koşuyorum koşuyorum.
Aa, Enes amca, can kurtaran abla, can kurtaran kız, can kurtaran kız. Enes amca denize girmeye çalışıyor. Acil yardım, acil yardım, boğuluyor, boğuluyor, boğuluyor.
Ha, çabuk çabuk gir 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 kız gelmeden önce.
Ne? Ne oluyor? Olamaz.
Enes amca boğuluyor, boğuluyor Enes amca, canım amca. Kurtarsana, kız, kızım, kızım kurtar.
Ay olamaz. Galiba boğuluyor. Acil çıkartmalıyım seni. Hadi hadi hadi.
Enes amca, kurtarsana, kurtarsana.
Uzak dur, uzak dur. Bir, iki, üç. Kalbine basınç yapıyorum ama maalesef şu an işe yaramıyor. Ha, su çıkmıyor. O zaman suni teneffüsü yapmalıyım. Bir, iki, üç.
Hmm.
Ulan lan ne kucak kucak öpüyorlar oğlum lan.
Evet, onu kurtardım. Şu an iyi olmalı.
Ah, neredeyim ben? Ne oldu bana?
Ulan Enes amca sen var ya çaka adamın tekisin.
Ah, ah ne oluyor?
İyi misin? Sen çok tatlıymışsın ya. Ben seni bu kadar yakından incelememiştim. Gözlerin çok güzel.
Teşekkür ederim. Beni sen mi kurtardın? Çok teşekkür ederim. Sana sarılabilir miyim? <laughs> Çok sağ ol. Az kalsın boğuluyordum.
Rica ederim, ne demek. Senin gözlerin çok güzel.
Seninkiler de öyle. Çok teşekkür ederim.
Ee, şey, iyi o zaman, teşekkürler. Sonra görüşürüz. Ben buralardayım.
Ee, tamam görüşürüz. Bebek nasıldı?
Oğlum lan sen çaka adamın tekisin lan. Kızı kaptın lan yine bak aşık oldu galiba kız yine sana.
Harbi mi?
Bana bilmiyorum seni böyle yapıyor ya ondan herhalde sana aşık oldu.
Bebek Sonic yine yaptım değil mi bir şeyler?
Ben de şimdi ben boğulayım beni kurtarsın.
Tamam hadi sen boğul, ben şimdi kızı çağıracağım.
Tamam şimdi sıra bende. Boğulalım. Blı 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 blı. Anacığım amca gözlerimi de kapattım çabuk.
Tamam. Ee, e, kız ay kız kız can kurtaran kız. <laughs> Çaktırmayın arkadaşlar. Evet, can kurtaran kız geldi Bebek Sonic. Seni tutuyor şu an. Gözlerin kapalı. Hadi gel çabuk çabuk çık çık çık. Çabuk.
Ay beni kurtarıyor ne kadar güzel. Ne kadar tatlı. Ellere bak ne kadar güzel. Yumuşacık elleri var.
<laughs> Bebek Sonic çabuk çabuk. Yukarı çıksana, sana suni teneffüs yapacakmış.
Neyse tamam.
Kafanı baş, başını kaldır diyor. Başını kaldır diyor. Ben duyuyorum onu.
Gözlerimi kapattım ben.
Ee, şöyle,
Lan lan şaka battı bana. Lan nerede kız nerede kız nerede lan?
<laughs> <laughs> Bebek Sonic kız falan yok.
Ulan oğlum sen adam mısın lan? Sen adam mısın lan? Gel lan buraya. Oo bir şey döveceğim oğlum.
<laughs> Bebek Sonic, bebek Sonic, bebek Sonic, özür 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 özür, tamam tamam. Bir dahakine çağıracağım kızı, söz. <laughs> Seni yanağından öptüm.
Ulan aşk kaçtı daha da öperim lan. Sen, sen bizi ne yapacaksın lan? Erkek erkeğe öpüşelim mi istiyorsun sen? Ne istiyorsun?
<laughs> Şaka şaka. Gel gel. Gel gel yemek yiyelim. Acıktın mı?
Ben, o zaman yemekler senden.
Tamam hadi gel benden. <laughs> Hadi gel otur şuraya. Ne yesek ki? Merhaba. Neyse galiba sipariş vereceğiz. Gel buraya oturalım Bebek Sonic. Sen buraya geç otur. E, hatta oraya otur. Tamam sen ben ben de buraya oturayım şöyle. Heh tamamdır. Merhaba. E, biz yemek siparişi verecektik.
Onlar benden abla, onlar benden, sorun yok. Ben şimdi onlara şu yemekleri vereyim abla, olur mu? Olur canım, sen nasıl istersen. Ben seni çok seviyorum zaten, tatlım benim. Aferin sana, sen çok iyi bir kızsın. Teşekkür ederim abla. İnşallah iyi birisi karşıma çıktı gibi. Şunları da alayım.
Aa Bebek Sonic benden bahsetti. Duydun mu?
Yo e e. Aa, merhaba can kurtaran kız.
Merhaba can kurtaran kız. Ben bunu yemem ki bu. Biz bundan yemeyiz.
Aa, tamam o zaman ben size bir dakika, başka yemek de vardı, onlardan vereyim. İsterseniz daha etli şeyler var, normal et alın isterseniz.
Aa olur bak bu. Bunu yeriz bak. Bebek Sonic buyur sen ye.
Ee, ben alayım direkt Enes amca elimde yiyeyim. Sen de elimde ye.
Ee, tamam istersen öyle yap. Ben bir tane ay al, alamıyorum. He aldım.
Ben bana de bana de bana de beni bana ben şeyi ah tamam de.
Tamamdır. Teşekkürler can kurtaran kız.
Rica ederim, ben de oturabilir miyim acaba birazcık?
Ee, olur tabii ki de oturabilirsin can kurtaran kız. Ne demek?
Enes amca lan bak bak şey şey e, Enes amca bu arada çok akıllı birisidir. Yani bütün iyilikler hep onu bunu hep iyi birisidir.
Evet ben iyi birisiyim yani.
Ay ne kadar güzel, çok da centilmen birisine benziyorsun.
Teşekkür ederim sağ ol. Sen de çok tatlı bir kıza benziyorsun.
Ya öyle mi? Çok sağ ol. Tabii biraz öyleyimdir ama maalesef kendime göre birisini hiç bulamadım.
Ee, bulabilirsin ya. Ee, elbet karşına çıkar.
Belki de çıkmıştır değil mi? <laughs>
<laughs> Belki de.
Belki de ben sizi yanlış bırakayım o zaman Enes amca. Ben geliyorum birazdan tuvaletim geldi.
İyi tamam bebek Sonic. Olur. Ee, peki yaşın kaçtı?
Benim yaşım on dokuz, on dokuz.
Vay be on dokuz yaşında bu işe mi girdin?
Evet maalesef e, benim için iyi oldu ama okul okumaktansa böyle yapmak istedim.
İyi yapmışsın o zaman. Ee, şey o, o zaman ben biraz yemekten yedim. Çok teşekkür ederim. Kaçayım ben de.
Nereye ya, saçmalama. E, birazcık da otur muhabbet edelim.
E, e, şey tamam o zaman. E, peki e, sevdiğin şeyler nelerdir anlat bakalım.
Ben genelde et yerine balığı çok severim. Balıklarla böyle ne bileyim yüzmeyi çok beğenirim. Hatta seninle bir şeyler yapalım mı?
Na- na- nasıl bir şeyler?
Benim özel bir oyunum var. Onu yapalım mı? Çok eğlenceli bir oyun.
Ha, gerçekten mi?
Evet, çok beğeneceksin bence. Ne dersin?
Ee, şey Tamam ama bebek Sonic.
O zaten tuvalete gitti. Büyük ihtimalle gelene kadar biz yapmış oluruz oyunu.
Ee, tamam o zaman öyle olsun.
Hadi gel beni takip et. Sizin olduğunuz teknenin oradan gideceğiz.
Aa nasıl ya? Ben öyle bir yer görmemiştim. Vay be, çok merak ettim bak şu an. Gideyim bakayım. Acaba ne hazırladı ya? Bu kız kesin var ya bana aşık. Arkadaşlar sizce bana aşık mı? Bu kız kesin bana aşık ya. Durun bakalım şimdi anlayacağız. Evet. Ne yapıyoruz burada?
Şimdi bak buradaki butona basınca çok güzel yere gidiyoruz.
Nereye? Ana gitti. Ben de basıyorum arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Aa geldim.
Evet işte burası.
Vay. Aa biz burayı görmüştük. Ne olduğunu anlamamıştık hatta. Hatırladım burayı.
Tamam işte hazırsan atlayabilirsin.
Ben bilmiyorum ki nasıl olacağını ve nasıl yüzeceğim böyle. Senin gibi nasıl yüzebilirim?
Tamam sen önden git o zaman. Ee, ben sana yüzmeyi göstereceğim.
Tamam şimdi girdim. Aman çok da derin, şöyle çırp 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 çırp. Heh tamamdır. Oo, oha yok artık. Bu çok iyiymiş. Vay canına. Ne yapıyoruz burada? Aman aman boğulmadan yapalım da.
Evet şimdi ilk giden kazanır. Hadi bakalım.
Ha, hadi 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 hadi. Kız benden acayip hızlı. Ha, boğulacağım boğulacağım. <laughs> Az kalsın boğuluyordum. Oh, olamaz. Hadi bakalım. Başla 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 başla. Hadi yapacağım. Hadi kızı geçeceğim. Hadi can kurtaran kızı geçeceğim. Hop. Ha? Ne oldu, bitti mi?
Vay canına ne yaptın sen?
Ha? Can kurtaran kız neredesin? Oo, yaptım, kazandım.
Yok artık kazandın resmen.
Nasıl? Sen benim önümdeydin.
Nasıl ya? Yok değildim değildim sen yanlış gördün, sen kazandın.
Hayır sen kazandın ya. Saçmalama.
Hayır hayır sen kazandın. Çok iyi yarıştın, tebrik ederim seni, çok sağ ol. Çok iyisin.
Teşekkür ederim. Sen de çok sağ ol. Çok iyisin bu arada. Çok teşekkürler. Ben kazanmadım ama sen kazan. Neyse gönüller kazanmış olsun.
Evet benim ve senin kalbin kazanmış olsun.
Ha öyle öyle bir şey olur mu? Gönül işte yani nasıl olursa.
Gel bak sana ne göstereceğim.
Ne göstereceksin? Çok merak ettim. Aa buraya hiç girmemiştim hayatım boyunca. İlk defa giriyorum. Acaba nasıl bir yer? Çok merak ettim. Bakalım nasıl bir yermiş. Aa ay ne oluyor be?
Nasıl, güzel mi?
Biraz güzele benziyor. Televizyon falan da var. Burada oturup aslında bir şeyler mi yapılıyor galiba? Ee, aa o ne?
Teşekkür ederim. Al sana kalp.
Va- çok teşekkür ederim. Neden bana bir şey verdin?
Şey ben aslında birazcık senden hoşlan...
Aa, bir dakika. Böyle olmaz ki bu. Böyle böyle olmaz ki. Daha normal olur, rahat olur. Ben senden hoşlandığımı söylemedim ki.
Nasıl? Anlamadım. Sen benden hoşlanmadın mı? Ben hoşlandın sanmıştım. İyi birisine benziyorum sanmıştım. Yoksa değil miyim? Anlamadım tam olarak.
Şey, aslında iyi birisin.
Ha, o zaman göster.
Aa, hayır. Hey! Can kurtaran kız ne yapıyorsun?
Ha, gidiyorum. Sen de sonsuza kadar orada kalacaksın.
Bebek Sonic! Bebek Sonic! Bebek Sonic olamaz ya. Bir tane daha manyak. Bebek Sonic! Yardım edin!
Of, ne yapacağım? Bebek Sonic beni aramaya elbet gelecektir. Onu beklemem gerek. Bebek Sonic! Bebek Sonic!
Enes amca gördüm, uzaktan gördüm. Seni buraya kilitledi değil mi?
Evet, yardım et.
O iş bende. Ulan bir tane bana akıllı gelmiyor mu senin ya kaçına?
Bilmiyorum Bebek Sonic. Hadi bir şeyler yap. Ye kavuş şu kapıyı ye. Afiyet olsun.
Nasıl yiyeceğim bu kapıyı? O kuş gibi kapı.
Hadi Bebek Sonic yap bir şeyler. Beni kurtar buradan, çıkalım kaçalım. Bak can kurtaran kız gelmeden.
Tamam. Oo, ben bu kapıyı şimdi yemezsem oğlum. Benim de adım bebek çocuk değil oğlum.
Hadi Bebek Sonic hadi yap bir şey. Aa.
Hoppana selamın aleyküm.
Bebek Sonic kralsın. Hadi çabuk. Acil kaçalım buradan. Bu adadan kaçmamız için çabuk. Tekneyi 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 çabuk. Buradan gidiyoruz. Çabuk koş koş koş. Acil kaçmamız gerek. Çabuk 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 çabuk. Olamaz olamaz olamaz. Bebek Sonic ya bir tane normali bana gelmiyor ki ya. Ne yapayım ya?
Vallahi Enes amca ben senin normal geliş almıştım ama hiç sana normal gelmiyor ki. Bir tane akıllısı gelmiyor, bir tane.
Vallahi ya. Of ya, benim bu şansım neymiş be. Hadi gidelim kaptan. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için, böyle manyakça delice videoların devamı için bu videoya sizden dört bin like istiyorum. dört bin like'tan sonra yine tekrardan böyle kız hayranlı videolar gelecektir. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Yanına çıkan videoları lütfen tıklayın. Hadi bakalım, beni kırmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.